Bir kez daha selamünaleyküm. Değerli takipçilerim, ben dışarılarda bazı işlerle uğraşıyordum. Uğraşırken bir kargom daha gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim deyip o kargoyu da açıyorum arkadaşlar. Ne geldiği hakkında bir tek bir kablo sıyırma pensesi siparişi vermiştim. Acaba o olabilir mi diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Doğru mu düşünüyorum, yanlış mı düşünüyorum? PTT kargo ile gelmiş. Evdekiler almışlar sağ olsunlar. Bakacağız, göreceğiz inşallah hep birlikte. Bakalım gerçekten pense mi gelmiş, başka bir şey, ürün mü gelmiş? Onu da beraberce görelim bakalım. Evet, hemen buradan efendim ne yapıyoruz? Poşetinden paketi çıkartıyoruz. Burada da bir kağıdımız var. O da kalmasın. Onu da nereden alınıyorsa oradan çekip alayım arkadaşlar. O da herhalde şuradan bir yerden açıp almam gerekiyor. Bantlamışlar orayı. Neyse. Bu da siparişle alakalı MA11'in göndermiş olduğu bir kağıt parçası arkadaşlar. Evet. Şimdi buradaki paketi de hemen açalım. Bunun içerisindeki sarılı olan ürün neymiş onu görelim inşallah. İnanın ben de bilmiyorum. Dediğim gibi sadece bir pense aklıma geliyor. Kablo sıyırma pensesi aklıma geliyor. Ama bunda kablolu bir şeyler var. Ha, bu şey olabilir. Kapasitör siparişi vermiştim arkadaşlar. Doğru, bakınız. Kapasitör siparişi vermiştim. Onlar gelmiş. Arkadaşlar ben bundan bir adet sipariş veriyorum. Bana birçok geliyor. Nasıl oluyor ben bunu anlamış değilim. Allah Allah. Bir adet diyorum. Bir paket gönderiyorlar. Bakınız değerli dostlar. Kaç tane gelmiş? 2, 4, 5. Bir tane de burada var. Aha. 2 taneymiş şurada. 7 tane kapasitör göndermişler arkadaşlar. Neyse. Fazla mal göz çıkartmaz. Da 4,5 mikrofarad şöyle kapasitörler gelmiş. Kablolu kapasitör arkadaşlar. Teşekkür ediyorum kendilerine. Böyle bir ürün gönderdikleri için. Evet. Şimdi gelecek olan bazı ürünlerim var arkadaşlar. Değerli ürünlerim daha henüz gelmedi. Bunlar basit ürünler. Evet, iyi seyirler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.